Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerimize olsun değerli kardeşlerim. Bugünkü faziletli zikrimiz değerli kardeşlerim, hepimizin genelde bilmiş olduğu sabah ve akşam namazından sonra okunan o Haşr suresi var ya, son 3 ayeti. Evet, o 3 ayetin faziletleri hakkında olacaktır değerli kardeşlerim. Şimdi yeşil kalemle ben işaretledim değerli kardeşim. Buradaki faziletleri okuyarak İnşallah biz de bununla amel ederiz değerli kardeşlerim. Şöyle videoya tam geçmeden önce değerli kardeşlerim, daha çok kişiye ulaşmamız için videolarımı beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hemen ilk hadis-i şerifimizden başlayalım değerli kardeşlerim. Ebu Umame radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim gece veya gündüz Haşr suresinin sonunu okur da o gün veya gece ölürse muhakkak cennet kendisine vacip kılmış olur diyor değerli kardeşlerim. Bir sonraki hadis-i şerifte değerli kardeşlerim Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim Haşr suresinin sonunu 3 ayeti okur da o gününde veya gecesinde ölürse yapmış olduğu bütün günahları silinir diyor değerli kardeşlerim. Hemen aşağıda değerli kardeşlerim Hasan radıyallahu anh şöyle demişti. Her kim Haşr suresinin sonundan 3 ayeti sabahladığında okur da o gün ölürse kendisine şehit damgası vurulur. Akşamladığında da okursa gecesinde ölürse kendisine şehitlere vurulan mühür vurulur. Hemen diğer bir sayfada yine Enes radıyallahu anh'ın rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim Haşr suresinin sonunu Lev enzelna'dan itibaren son 4 ayeti okur da o gece ölürse şehit olarak ölür değerli kardeşlerim. Enes İbni Malik radıyallahu anh rivayetine göre ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim Haşr suresinin sonunu okursa geçmiş ve gelecek günahları kendisi için bağışlanır diyor değerli kardeşlerim. Hadisin kaynaklar hep altlarda geçiyor değerli kardeşlerim. Bunu söyleyeyim. Ebu Hureyre yine radıyallahu anh'a şöyle anlatmıştır. Dostum Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Allah Teala'nın en büyük ismini sorduğumda Haşr suresinin sonunu okumaya sarıl, onu çok oku buyurdu. Ben tekrar sorunca aynı cevabı verdi. Tekrar sorunca yine aynı sözü tekrar etti değerli kardeşlerim. Sondaki hadis-i şerifi nakleden Ebu Hureyre değerli kardeşlerim, bildiğiniz üzere belki bilmeyenleriniz vardır. En çok hadis rivayet eden sahabidir değerli kardeşlerim. Allah ondan ve cümle ümmeti Muhammed'den razı olsun değerli kardeşlerim. İnşallah biz de Sabah akşam bu Haşr suresinin son 3 ayetini okuruz değerli kardeşlerim. Bazı rivayetlerde son 4 ayeti Lev Enzelna'dan itibaren değerli kardeşlerim geçiyor. İnşallah biz de bununla amel ederiz değerli kardeşlerim. Zaten camilerimizde sabah ve akşam namazından sonra bu 3 ayet okunuyor değerli kardeşlerim. Biz de okuyalım inşallah. Bir sonraki faziletli zikrimizde görüşmek üzere değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.